Tık tık.
Çıkart.
Aa, biz de kuaförden geldik.
O zaman artık gidebiliriz konsere.
Evet, hadi gel. Gel.
Konsere gidince. Uh, konser çok kalabalık değil ya. Neden acaba böyle?
Evet.
Neyse ben oturayım. Abla benim yanıma gelsene.
Aa yok ya, ben arkadaşımın yanında oturacağım. Sen kendi arkadaşını dur.
<laughs>
Ah ben de geleyim bari. Ben de onu da unuttum ya arkadaşım.
Konser başlamasına on beş dakika. Konser için çok heyecanlıyım. Ah, ben de çok heyecanlıyım.
İnşallah kötü değildir. O kadar hazırlanmıştık. Of aynen.
Ah, çok heyecanlıyım. Ben de. Umarım kötü değildir ya. Ben bu kadını hiç tanımıyorum. Valla ben de hiç tanımıyorum. O yüzden biraz endişeliyim. Ben de. Konser başlıyor. Bir, iki, üç.
Bu ne ya?
İğrenç.
İğrenç. Hemen kalkın kızlar. Kızlar kalkın kalkın. Çok kötü.
İğrenç, iğrenç.
İğrenç.
Domates atsak yeridir yani. Konser eve gelince. Ah, bu kadar iğrenç bir şey görmedim.
Ben de.
Neyse koltuğumuz falan düşmüş ya. Bunu düzeltelim. Evde vallahi bir çay içsek bile daha iyi ya da bir süt falan.
Evet.
İğrenç işte, kahve falan içsek bile daha iyi kızlar.
Evet.
Aynen.
Arkadaş geliyor. Ay tık tık tık.
Kötüydü. Of, ben açarım ya bu sefer de ben aç. Ay, kalkamadım. Çıkart.
Ben gelmiştim.
İçeri gel.
Ay iğrençti konser.
Aa. Arkadaşım. <laughs> Vallahi biz, vallahi ben bu konsere gittiğim için çok pişmanım.
Ben de o kadar da para ödedik yani. Paramızı geri alacağım ha gidin.
Aynen. Ben para falan almayacağım ya ama konserde iğrenç zaten. Nefret ettim.
Artık ben kalkayım ya.
Hayır. Bir şey diyeceğim kızlar. Eğer konsere gidemediysek evde güzel bir pijama partisi yapmamız bence daha iyi.
Hayır ne partisi ya. Benim eve gitmem lazım. Acil işim var.
Hayır, sen hep beni yalnız bırakıyorsun. Bak küseceğim artık.
Ama acil işim var evde.
Hayır, gitmiyorsun.
Yarın istediğin kadar kalacağım.
Gitmiyorsun.
Ya, hayır ya istediğin kadar kalmam lazım. Annem geliyor.
Öf git. Kalıyorsun işte.
Anlamıyorsun Mini. Annem geliyor annem.
Kalıyor. Tamam. Kalıyorsun dediysem kalıyorsun. Hadi sen diğerlerini ara. Ee, konserdeki kızları ara.
Tamam.
Sonra onları buraya çağır. Parti yapalım diyorum.
Tamam, telefonumu alayım da. O telefonum şeydeydi. Gidip alayım.
<laughs> Parti yapacakmış ablam. Ben de çok heyecanlıyım kankam.
Telefonumu hemen alayım. Konserdeki bütün kızların telefon numaraları var mı ki burada?
Var var.
Evet, evet. Hemen konserdeki hani şey kızlar var ya, onlara haber versin. Yok, ben de var. Hepsi gelsin. Tamam, sen de gel.
Ha, yaşasın.
Alo tamam sen de gel. Alo tamam sen de gel. Alo tamam sen de gel. Tamam.
Yaşasın konser.
Birden gidelim.
Ya herkes farklı yerlere oturabilir, bir şey olmaz. Çok eğleneceğiz. Yuhu. Tık tık tık. Kapıyı açık bıraktık ya, herkes geçebilir.
Tık.
Hı. Yaşasın. Kızın saçlarından nefret ediyorum ya. Öf. Ben de. Çok gıcık bir kız. Eskiden bizim okulda. Siz gıcıksınız asıl. Ya kızlar kavga etmeyi bırakın. Tık tık tık. Kızlar özür dilerim. Hmm, en azından evde söyleyeyim. Tamam, kötü şarkı söylüyor olabilirim ama bence çok hiç de fena değilim. Bana şans verir misiniz? Asla vermem. Ben asla vermem. Ben de vermem. Ya kızlar iyi yönünden bakın. Bence bir şans verelim. Bence de verelim kızlar ya. Sadece şarkı söyleyecek zaten. Eğleneceğiz. O kadar. O zaman şans verildi. Şarkı söyle bakalım. Konserde açıkçası sesim daha kötüydü. Acaba neden bilmiyorum ama burada daha iyi. Bölümümüzün sonuna geldik. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Başka bir Barbie ve Miniş bölümünde görüşmek üzere.